Kanalımdan herkese merhaba. Ben Gül. Kayseri'den kucak dolusu sevgiler. Bugün yine tuvalet taşı temizliği yapıyorum. Tuvalet taşlarımızın temizliği oldukça önemli. Zamanla sararıyor. Bugün bunlar için bulaşık tableti kullanıyorum. 2 tane bulaşık tabletimi kasenin içerisine böyle aldım ve suyun sıcak tarafını açalım şöyle. Sıcak su tarafını açtım ve tabletlerimi yaklaşık olarak 2 su bardağı su ile ıslattım. Kaşıkla karıştırarak erimelerini sağlıyorum. Bulaşık tableti kullanırken dikkat etmem gereken nokta son kullanım tarihinin geçmemiş olması. Bir de çok katı olan tabletleri tercih etmeyelim. Daha güncel, böyle içerisinde sıvısı olan bulaşık tabletlerini tercih ediyorum. Böyle bir cam sil şişesinin içerisine boşaltıyorum. Bu arada bulaşık tabletim tam olarak erimedi. Ben biraz acele ediyorum. Ve şu anda bulaşık tabletimi böyle cam sil şişesinin içerisine boşaltıyorum. Bu zaten cam sil şişesinin içerisinde de eriyecektir. Bu tablet çabucak eriyor bildiğiniz gibi. Kapağını kapatıp biraz salladıktan sonra kullanıma hazırdır. Tuvalet taşı temizlerken çok ağır kimyasallar, yani kireç sökücü, tuz ruhu içerikli kimyasallar kullandığımız takdirde derz dolgularımıza zarar verir. Şimdi bulaşık tabletimi böyle tuvaletin her tarafına püskürtüyorum. Eşit şekilde her tarafına gelecek şekilde püskürtüyorum. Püskürtme miktarını az bulursanız kapağını açarak direkt olarak da üzerine boşaltabilirsiniz. Şöyle benim yaptığım gibi kapağını açtım ve böyle taşın üzerine boşaltıyorum. Bu aşamadan sonra tuvalet kağıdı kullanmam gerekiyor. Tuvalet kağıdını böyle yaprak yaprak kopartarak her tarafa böyle yayıyorum. Özellikle sararmış kısımlara, derz dolguların üzerine bunu uyguluyorum. Çünkü tuvalet kağıdını sararmış, kararmış kısımların üzerine böyle yaydıktan sonra üzerine deterjanı döktüğümüz takdirde deterjan akıp gitmez. Böylece kirler, lekeler daha kolay çıkar. Şimdi bu uygulamayı yapıyorum ben. Tuvalet kağıdını tamamen yaydıktan sonra üzerine böyle deterjanımı püskürtüyorum. Hatta bu şekilde döküyorum. Bu işlemden sonra yaklaşık olarak yarım saat veya bir saat kadar beklememiz gerekiyor. Bu müddet içerisinde tuvaletteki bütün sararmalar, lekeler çıkıyor zaten.
Bir fırça yardımıyla tuvalet kağıtlarını böyle topluyorum. Kağıtlar parçalanmış durumda. Bunları toplayarak çöpe atmam gerekiyor. Tuvalet kağıtlarını çöpe atmayıp tuvaletin içerisinde bırakırsak bunlar tıkanmalara neden olabilir. Bu nedenle bunları muhakkak böyle toplayarak tuvaletin içerisindeki çöpe atalım. Ve daha sonrasında da böyle fırçayla biraz fırçalıyorum. Lekeli kalmış olan kısımları böyle fırçalayabiliriz. Önce dış yüzeyden böyle başlıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru fırçalıyorum. Bu fırçayı sonunda zaten hijyen yapıyorum. Bunu endişe etmeyin. Yani daha önce niye yukarısını ya da aşağısını fırçaladığınız gibi düşünmeyin. Daha sonrasında bunlar hijyen olacak. Fırçayı da hijyen yapıyorum. Tuvaleti de hijyen yapıyorum. Şimdi küçük kısımlara da böyle fırça girmeyen kısımlara da diş fırçası ile böyle fırçalayabiliriz. İkinci tarafı da böyle fırçalıyorum. Bu kısmı tam olarak fırçalamamıştım. Şimdi bu kısmı fırçalıyorum. Fırçanın ulaşamadığı kısımları yine sadece tuvalette kullandığımız bir diş fırçası ile fırçalıyoruz. Böyle araları fırçalıyorum. Daha sonrasında bunları domestos ile hijyen yapmamız gerekiyor. Bunu muhakkak yapalım. Böylece her temizlikte tertemiz bir fırça ile temizlemiş oluruz. Daha sonrasında böyle suyu açtım ve her tarafı böyle duruluyorum. Bulaşık tabletini günlük tuvalet taşı temizliğinde kullanabiliriz. Bütün sararmaları, kirleri, lekeleri temizliyor. Fakat tuvalet taşınız kalitesiz bir taş ise eğer zamanla kararıyor, kireçleniyor. Onu da farklı kimyasallarla temizlemek gerekiyor. Şimdi hijyen kısmına geçiyorum. Domestos'la tuvalet taşını hijyen yapmam gerekiyor. Bu şekilde her tarafına böyle boşaltıyorum. Hatta derz aralarına da yapabiliriz. Özellikle ayak basılan kısımlara böyle boşaltıyorum. Çünkü bu kısımlar oldukça önemli. Orta kısıma da aynı şekilde domestos boşaltıyorum. Burada domestosu biraz fazla abarttığımı düşünebilirsiniz. Biraz fazla olabilir. Video amaçlı ben bunu bu şekilde yaptım ama siz tabii ki kendi ölçünüzü bilirsiniz. Hijyen yapabilecek şekilde domestosunuzu böyle boşaltabilirsiniz.
Domestos'u her tarafa yayıp her tarafın hijyen olabilmesi için bir fırça yardımı ile her tarafa dağıtıyorum. Önce böyle yukarıdan başlıyorum. Ayak gelen kısımlarda böyle dağıtıyorum. Tuvaletin her tarafına dağıtabilirsiniz tabii ki. Böylece her taraf hijyen olur. İç kısma da böyle dağıttıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika kadar beklersek daha güzel bir sonuç alırız. Ve daha sonrasında da tekrar böyle duruluyorum. Tuvalet taşı temizlerken yapmamamız gereken ya da yanlış yaptığımız bir şeyler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Tuvalet taşına zımpara, ponza taşı veya sert fırçalar, teller gibi maddelerle temizlediğimiz takdirde taşın yüzeyindeki parlaklık gidiyor, cilası gidiyor. Bunu kesinlikle yapmayalım. Tuvalet taşına zarar veriyor ve siyah bir görüntü oluşuyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu maddelerle tuvalet taşınızı temizlemeyin. Son kez Domestos'u da duruladım ve tuvalet taşının son hali. Videomu faydalı bulduysanız eğer sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için yorumlarınız, beğenileriniz oldukça önemli. Bunları yaparsanız eğer beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca kendi tuvalet taşı temizliğinizi de yorumlar kısmından yazarak birçok kişinin okumasını ve faydalanmasını sağlayabilirsiniz.